Kehribar taşı yerde bulunan kuş tüyüne yaklaştığında kuş tüyünü çekiyor. Buna göre yargıdan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar burada bir elektriksel kuvvet var. Yüklü cisim, nötr cisimleri ya da ikisi de yüklü olabilir tabii ki. Onu bilmiyoruz. Önceden yüklü mü yüklü değil mi onunla ilgili bir şey söylenmemiş ama elektriksel etkiyle çektiklerini biliyoruz bu anlamda. Kehribar taşın kuş tüyünü yerden kaldırmasını sağlayan etki elektromanyetik kuvvettir demiş. Evet, elektriksel kuvvet elektromanyetik kuvvet sınıfında, temel kuvvetten elektromanyetik kuvvet sınıfında yer almış oluyor. Dolayısıyla doğru bilgi oluyor. Hangileri doğrudur diye sormuştu. 2. Kehribar taşı kuş tüyüne elektriksel kuvvet uygular. Kuş tüyü kehribar taşına elektriksel kuvvet uygulamaz demiş. Hayır, bu kuvvet karşılıklıdır. İki yüklü cisim ya da biri yüklü biri nötr fark etmez. Birbirini aynı kuvvetle çekerler. Aynı büyüklükteki kuvvetle daha doğru çekerler. Yönler zıt olduğu için aynı kuvvet diyemeyeceğiz de yönler zıt olsa büyüklük olarak birbirinin aynısı. O yüzden ikincisi yanlış olmuş oldu. 3. Kehribar taşının kuş tüyüne uyguladığı elektriksel kuvvet ile kuş tüyünün kehribar taşına uyguladığı elektriksel kuvvet eşit büyüklüktedir demiş. Evet, büyüklük dediği için yöne bakmayacağız. Dolayısıyla doğru olmuş olacak. Cevabımız 1 ve 3 yani Denizli olacakmış deriz. Kıvanç kağıt parçalarını masanın üzerinde koyduktan sonra elindeki plastik tarağı şekildeki bir saçına sürtüyor. Kıvanç saçına sürttüğü tarağı şekil 2'deki bir kağıt parçasına yaklaştığında bazı kağıt parçalarının tarağa yapıştığını, bazı kağıt parçalarının ise kıpırdadığını ancak masanın yüzeyinden kalkmadığını gözlemliyor. Buna göre tarağın kağıt parçasını masa yüzeyinden kaldırıp kaldırmamasında temel kuvvetlerden hangileri arasındaki ilişki belirleyici olur demiş. Peki bakalım arkadaşlar. Şimdi bir defa tarağı saçına sürttüğümüzde tarağı yüklemiş oluyoruz. Eksi ya da artı yüklendiğini düşünelim. Yaklaştırdığımız zaman da nötr olan kağıt parçalarını kendisine doğru çekiyor. Çekiyor ama kağıdın sonuçta aşağı doğru bir ağırlığı var. Değil mi? Kütle çekim kuvveti var. Yukarı doğru da elektriksel kuvvet yani elektromanyetik kuvvet var. Eğer bu elektromanyetik kuvvet MG ağırlığından büyük değilse yukarı doğru kaldıramayacak. Dolayısıyla bu iki kuvvet belirleyici olmuş olacak. Bu mantıkla bakalım. Dolayısıyla hangi iki kuvvet, hangi kuvvetler demiş daha doğrusu. Kütle çekim kuvveti var burada. Elektromanyetik kuvvetimiz var. Ama zayıf nükleer kuvvet ya da güçlü nükleer kuvvetimiz yok. Çünkü zayıf nükleer kuvvet radyoaktif ışımalardan sorumlu olan kuvvet diye geçiyor. Güçlü nükleer kuvvet de çekirdekte protonları, nötronları bir arada tutan kuvvet diye geçiyor. O yüzden onlar burada etkili olmamıştır. Cevabımız 1 ve 2'den Adana olacakmış deriz dolayısıyla. 120 volt değerindeki doğru gerilime bağlı devrede S1 anahtarı kapatılarak lamba ışık vermekteyken S1 anahtarı açılıp S2 anahtarı kapatılıyor. Buna göre nicelikten hangileri artar demiş. Arkadaşlar S1 anahtarı kapalı iken bakın 75 wattlık olan çalışıyor. Değil mi? S2 anahtarı kapalı S1 açıldığında ise 100 wattlık olan çalışıyor. Lambanın parlaklığını bu arada gücü belirler. 100 watt 75 watttan daha parlak demektir. Nicelikten hangileri artar demiş. Dolayısıyla 75 yerine sonradan 100 wattlık lamba kullanmış olacağız. Lambanın parlaklığı artmış olur deriz. Lambanın çektiği akım şiddeti demiş. Güç potansiyel akım arasındaki ilişki yazalım. Güç potansiyeli akımın çarpımı. Dolayısıyla gücü fazla olan potansiyel bir defa 120 volt sabit zaten. Gücü fazla olan akım da fazla çekecek devreden, onu söyleriz. O anlamda çektiği akım şiddeti artarmış deriz. Lambanın gerilimi demiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz gerilim 120 volt. Ve tek bir lamba var. O yüzden yukarı durumda da aşağı durumda da ikisinde de 120 voltluk potansiyel düşmüş olacak. Potansiyel birbirine eşit olur o anlamda. Potansiyelin diğer adı gerilim olmuş oluyor. Cevabımız buradan 1 ve 2'den Bursa olurmuş deriz.
Akü lamba, iletken tel ve iyonize sıvı ile oluşturulan elektrik devresinde anahtar kapatılan lambanın yandığı gözlenmektedir. Buna göre yukarıdaki elektrik devresi ile ilgili aşağıdan hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar akü devrenin enerji kaynağı olmuş olur. Artı kısmından akım çıkacak, lamba yanacak. Buradaki tuzlu su içerisinde artı eksi iyonlar var. Dolayısıyla iletken görevi görmüş oluyor. Yani iletkeni böyle bağlasak da çalışacaktı. Yani tuzlu su da iletken görevi görmüş olacak burada. Onu anlatmaya çalışılmış aslında. Bu mantıkla bakalım ne diyor A'da? Akü mekanik enerji elektrik enerjisine dönüştürür demiş. Hayır, akü pil gibi kimyasal enerji var içerisinde. Kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürüyor. O yüzden yanlış olmuş oldu. B. Lambaya giren elektrik akım şiddeti lambadan çıkan elektrik akım şiddetinden büyüktür. Hayır, devrede dolaşan akım sabittir. Ta ki akü bitene kadar sabit bir akım dolaşacak. O yüzden yanlış oldu. 3. Lamba elektrik akımı sadece ışık enerjisine dönüştürür demiş. Hayır, lambaya dokunduğu zaman aynı zamanda ısınır. Hele ki akkor lambalarla, yani led olmayan o ısınma sonucunda etrafa ışık yayan lambalar çok daha fazla enerjisini ısı enerjisini harcamış oluyor. Onu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Denizde tuzlu suda oluşan elektrik akımın yönü artı yüklü iyonların hareket yönüyle aynıdır demiş. Ona bakalım isterseniz. Bakın akünün eksi tarafına artı yükler hareket edecek. Değil mi? Artı tarafı da eksi yükler gidecek. Dolayısıyla sol tarafa doğru artı yükler gitmiş oldu. Artı yükler hareket etmez diye düşünmeyin. İyon çözeltisi. Artı eksi yükler var burada. İletken katı bir iletken değil yani bu. O anlamda hareket eder arkadaşlar. Devredeki elektrik akımı da zaten bu tarafa doğru dolaşıyordu. Dolayısıyla aynı yönlü olmuş oldu. O anlamda cevabımız Denizli'ymiş deriz. Nötr durumdaki strafor köpük parçası ve nötr durumdaki balon şekildeki birbirine sürtüldükten sonra balonun elektriklendiği gözleniyor. Sürtülen strafor köpük parçalarının yarısı ufalanarak köpük topları haline getirildikten sonra bu toplar şekil 2'deki plastik şişeye konuluyor. Buna göre sürtülen strafor köpüğünün kalan yarısı ve balon plastik şişeye yaklaştığında strafor köpük topları 1, 2, 3 nolu şekillerden hangilerindeki bir dengede kalabilir demiş. Arkadaşlar balonla strafor köpüğü birbirine sürttüğümüzde bunlar zıt işaretle yüklenecekler. Mecburen sürtünme sonucunda eşit büyüklükte fakat zıt işaretle yüklenirler diyoruz. Tabii hangisi neyle yükleneceğini bilme şansımız yok şu an için. Çünkü elektron verme isteği kimin güçlü olduğunu bilmemiz lazım. Bunu bilmediğimiz için zıt yüklü yüklenir deriz bu anlamda. Bir artına bir eksi demiş olalım isterseniz. Şimdi ne var? İçeride strafor köpükler var. Mesela onlara eksi diyelim. Ne yaptı? Diğer yarısını da top haline getirdik. Bunlar da o zaman eksi olmuş oldu. Strafor köpükleri top haline getirildi. Dolayısıyla ne yaptı? Bunlar bunu iter. Evet, şekil 1'de itmiş zaten. O zaman bu durum gözlenebilir. Şekil 2'de çekmiş. Halbuki itmesi lazımdı. O yüzden attık. Şimdi burada ise eksi yüklü strafor köpüklerimiz var. Dışarıda ise artı yüklü balon var. Bunlar zıt işaretli olduğu için çekmese gerekirdi. Halbuki itmiş gözüküyor. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu deriz. Bu anlamda cevabımız yalnız birden Adana olacakmış. Şekildeki lambalar K akkor lamba, L floresan lamba, M ise LED lambadır. KLM lambaların güçleri ve günlük kullanım süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre KLM lambaların günlük enerji tüketim miktarları EK, E ile EM arasındaki ilişki nedir diye söylüyor. Arkadaşlar enerji güçle zamanın çarpımı P çarpı T diyeceğiz. Tabi güç birimi watt, zamanı saniye, watt saat, kilowatt saat alabiliriz ama günlük hayatta birimi nedir derseniz elektrik faturaları hesabında özellikle kilowatt saat kullanılıyor diyebiliriz bu anlamda, bilginiz olsun.
Şu an için fark etmeyeceğiz. Yeter ki aynı birimden yazalım, yeterli. 60 watt değil mi? Çarpı 15 dakika. Diğerleri saat olduğu için bunu da saate çevirelim isterseniz. 60 dakika 1 bölü 4 saat yapıyor. O yüzden burası 15 watt saat yapmış olur enerji tüketimi. İkinciye baktığımızda 15 çarpı 1'den yine o da 15 watt saat yapacak. Üçüncüye baktığımızda 5 kere 4'ten 20 watt saatlik bir enerji tüketimi olur. Bu anlamda cevabımız M büyük K ile L ise birbirine eşit olur deriz. Bu cevabımızda nerede varmış arkadaşlar? M büyük K ile eşit Bursa'da varmış deriz. Demir bir çubuğa plastik kaplı iletken tel sarıldıktan sonra tellerin uçları pile bağlanarak bir elektromıknatıs yapılmıştır. Elektromıknatıs yerde duran demir bilyeye şekildeki gibi dokunduğunda bilyeyi yerden kaldıramadığı gözleniyor. Elektromıknatısın demir bilyeyi yerden kaldırabilmesi için işlemler hangileri yapılabilir diyor. Bir ne demiş? Sarım sayısı artımı. Evet arkadaşlar, sarım sayısının artırılması elektromıknatıs özelliğini artıracak. Çünkü etrafındaki manyetik alan üzerindeki sarım sayısına bağlı, akım miktarına bağlı. O yüzden bir işimize yarar. İki, pile seri bağlı bir pil daha bağlarsak seri bağlandığında pillerin potansiyeli artmış oluyor. Mesela VV diyecek olursak bileşke potansiyelimiz 2V'ye çıkmış olur. O anlamda akım artacağı için yine elektromıknatıs özelliği artacağından dolayı küreyi bilyeyi çekebilir dolayısıyla. 3. Demir çubuk yerine bakır çubuk kullanma demiş. Bu işimize yaramayacak çünkü demir çubuk demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren cisimlere mıknatıs diyoruz. Bu maddeler aynı zamanda ferromanyetik maddeler deniyor. Ferromanyetik maddeler manyetik alanı sıklaştırıyor. Yani topluyor, arttırıyor dolayısıyla. Bu anlamda demir zaten arttırıyordu. Onun yerine bakır koyduğumuzda arttırmak yerine azaltacak. O yüzden işimize yaramaz. Bu anlamda cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacakmış deriz. Faraday kafesi elektriksel metalle kaplanmış veya iletkenler ile ağ biçiminde örülmüş bir muhafazadır. Tesla bobin yüksek gerilim üreten deşarj bobinleridir. Şekildeki düzenekte Tesla bobini oluşturduğu yüksek gerilim sonucunda Tesla bobininden Faraday kafesine iletilen elektrik arkları oluştu ancak kafesin içindeki kişinin zarar görmediği gözlenmektedir demiş. Evet, elektrik akımı kafesin iç bölgesine giremiyor arkadaşlar. İçeride elektrik alanı oluşmuyor, etki alanı oluşmuyor. Dışarıda kalıyor. Eğer toprağa değiyorsa toprağa akacaktır oradaki elektrik. Bu mantıkla arabalarda ya da uçaklarda mesela yıldırım düştüğünde uçaktaki yolcular zarar görmeyecektir bu anlamda. İç kısmı elektrik akımı giremeyeceğinden dolayı. Ne demiş? Hangileri doğrudur diyor. Tel kafesin bobinden aldığı elektrik akımı kafesin dışından toprağa geçer demiş. Aynen öyle olmuş olacak. Dış kısımdan toprağa akacak. İki, tel kafesin yapısı elektrik akımına karşı çok büyük direnç oluşturduğundan tel kafeste elektrik akımı oluşmaz demiş. Hayır, iletken tel sonuçta elektrik akımı oluşur. O yüzden ikincisini alamayacağız. 3. Uçaklarda tel kafesiyle benzer özelliğe sahip olduğundan yıldırım düşen uçaklarda yolcular zarar görmez demiş. Evet, elektrik akımı iç bölgeye giremeyeceği için yolcular da zarar görmeyecek. Bu anlamda cevabımız 1 ve 3'ten Denizli olurmuş deriz.